Bizim İnönümüzün suyundan, otundan sütümüz çok lezzetlidir. Hijyene çok dikkat ederiz. Güzelce süzeklerimizi temiz yaparız. Eldiven kullanırız. Derecemizi kullanırız. Yani her şeye dikkat ederiz. Çünkü süt işi hile götürmüyor. İhmale gelmiyor. Onun için lezzetli oluyor. Sütü bekletip de yapmayız. Hemen tazeyken kaynatırız. Biz bu süt işinin hijyen kursuna gittik. Hijyen eğitimini de aldık. Hemen sütlerimizi çabucak tazeyken kaynatıyoruz. Temizliğe dikkat ediyoruz. Eğitimini aldık yani. Bilinçli olarak yapıyoruz yaparken. İnek sütüne göre az oluyor mandanın sütü. İnek sütü on beş yirmi kilo olursa manda sütü üç kilo beş kilo oluyor. beş kilo manda sütü çok manda vermiyor zaten. Manda sütü az olduğu için değerli oluyor. Yoğurdu kaymağı lezzetli oluyor. Bunlar vücudumuza da sağlıklı. Vitaminleri çok.
Mandayı sabahleyin kalkarız, sağarız. Tabii manda biraz zor hayvan ama gene de sağıyoruz, süzeriz dülbentle. İki katlı dülbentle süzeriz. Onu kaynatırız ama mesela çok kısık ateşte kaynatırız. dört kilo sütten kaynatırız. Onu kaynattıktan sonra soğuması için bir serin yere odaya koyarız. Çelik ilistirle üstünü kapatır, yanlarını sararız. O saat on ikiye kadar, on bire kadar orada soğur. Ondan sonra dolaba koyarız. Sabah olunca, donunca onu inneyle, bıçakla, kesmek isteyen her şeyle kesebilir hani. Ondan sonra tabağa alırız. Hazır olur kaymağımız. Mandanın yağı, kaymağı, kendi sütü az olur, dört kilo olur, beş kilo nadir olur mandanın sütü. Hani de onun özelliği o zaten. Yağlı olduğu için peyniri de güzel olur, sütü de özel, şifa için, hastalara, yani her şeyi mandanın kıymetli.
Başta e, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İlçemizdeki e, ürünlere göstermiş olduğu samimi e, hassasiyet için e, gerçekten e, ülke genelinde bir e, Haberleşme şeyine karşı karşıya kaldık. Çok insan aradı. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah dediği gibi şifa kaynağıdır. Şifa olur herkese ve biz bu ürünleri en kısa zamanda da çoğaltıp tüm Türkiye sırtında e, piyasaya vermeye hazırlanıyoruz. Bizim e, bölgemiz çok eskiden beri, yani belki altı yüz yedi yüz yıldır e, kaymağıyla ünlüdür. Bunun e, yoğurt ve kaymağın e, kaliteli oluşundaki temel sebeplerden bir tanesi çevremizdeki bitki örtüsüdür. İkincisi e, sulak olan arazilerimizdir. Manda hayvanı suyu çok sever, e, balçığı çok sever. Burada yatıp vücudunu sıcak günlerde ıslatıp kendini serinletmeyi çok sever. Tabii bitki örtüsü de, kaliteli bitki örtüsü de buna ilave olunca çok güzel bir ürün çıkıyor. Bakanlığımızla bir görüşmemiz e, oldu. Birlikte bakanlığa gittik. Onlar da bu projelere çok ilgi gösterdiler ve e, manda üretiminin ve ıslahının daha modern ve daha kaliteli bir hale getirmek için bir takım projeler oluşturdular. Nisan sonuna doğru bölgedeki diğer hayvanlar da yavruladıktan sonra e, bu ürünlerimiz daha bollaşacak, daha çok e, sayı artacak ve daha çok e, talebi karşılamaya devam edeceğiz. Bize destek veren Sanayi Teknoloji Bakanımıza ve yanında çalışan arkadaşlarımıza, Tarım Bakanımıza ve yanında çalışan e, arkadaşlarımıza, özellikle bu projede bize önderlik yapan Eskişehir Milletvekilimiz Sayın Emine Nur Günay hanımefendiye çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü nesli tükenmeye yüz tutmuş hayvanları tekrar çoğaltarak bölgedeki markalaşmış bir e, ürünü tekrar canlandırdıkları için çok çok teşekkür ediyorum ve herkese de tavsiye ediyorum. Şifa kaynağıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuşmasından sonra yani e, yaklaşık üç gündür telefonlarım e, susmuyor bir. İkincisi sosyal medya adreslerimize sürekli yazılanlar oluyor. Bu yazanların hepsi, yazılanların hepsi siparişle ilgili olan, çoğu siparişle ilgili olan. Bazıları da yeni kuracağımız bir manda çiftliği projemiz var. Önümüzdeki günlerde açıklayacağız inşallah. İlk etapta üç yüz altmış, ikinci etapta bin baş manda e, çiftliği yapıyoruz. Manda oteli yapıyoruz. Bunlarla beraber e, bu vatandaşlarımızın talebini ancak karşılayabileceğiz. Şu an gelen talepleri karşıla, karşılamada çok zorluk çekiyoruz. Netice e, olarak da işte sütün az oluşu, e, bulunmayışı, e, üstelik e, bizim bu manda otelini devreye alamayışımızdan dolayı talepler karşılanamaz durumda ama ilgi çok çok fazla, çok çok yoğun.
Mayamızı inceltiyoruz. Sütümüze karıştırıyoruz. Alttan ufak ufak dairelerle kaymağı bozulmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Duamızı da koyuyoruz içine. Bundan sonra kapağımızı örtüyoruz. Bakırımızı sarıyoruz. Yoğurdumuzu sardıktan sonra üç saat, üç buçuk saat sonra açıyoruz. Yoğurdumuz tuttuysa kapağını açıyoruz. Buharlaşması gittikten sonra dolaba koyuyoruz. Soğuduktan sonra devrisi günü afiyetle yiyoruz. Yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun.